Bugün büyük gün anneciğim.
Neden?
Bugün babanın doğum günü. Bak şimdi. Ona akşam sürpriz yapacağız, tamam mı? Ama bak sakın söylemeyeceksin ha, sır. Tamam mı, anlaştık mı? Bizim ona bir de pasta almamız lazım.
Tamam, çikolata alalım.
Tamam, alalım. Hediyeni alacağız. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba.
Ne oluyor?
Ay bir şey olmuyor Yiğit. Ne olacak?
Oluyor bir şeyler. Bir şeyler dönüyor burada. Ne oluyor? <laughs> Al işte. Kesin var bir şeyler. Ne oluyor ya?
Ha, yok bir şey. Ha sen de ben sana çay doldurayım mı? Hadi sen de bir şeyler al tabağına.
Hadi bakalım. Bir şeyler dönüyor burada ama çıkar kokusu. Gel.
Sayın savcım, istemiş olduğunuz dosyalar.
Tamam, sağ ol. Gel.
Sayın savcım, Namık Emirhan'ın evini dinleme esnasında şu takıldı.
Dayı bu akşam 8'de şu heriflerle buluşacağız. Silah sevkiyatı için. Enine boyuna şu işi konuşalım be. Tamam.
Tamam sen çık.
Evet.
Efendim, adliyedeki adamımızdan önemli bir bilgi geldi.
Neymiş?
Savcı Yiğit Aslan sizle ilgili araştırma yapmış.
Öyle mi?
Ne yapmamızı emredersiniz?
Bu akşam evini bir ziyaret edin. Not bırakın.
Emredersiniz.
Dayı bu akşam 8'de şu heriflerle buluşacağız. Silah sevkiyatı için. Enine boyuna şu işi konuşalım be. Tamam. Dayı, bu arada silah sevkiyatından daha önemli bir şey var. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar kardeşim. Karınla, oğlunla bir ömür boyu mutluluklar dilerim sana. Ruhsatlı silahımdan başka da silah yok. Haberin olsun.
Babam geldi.
Evet. Sen dur, ben açarım.
Yiğit Aslan.
Evet, eşiyim ben, buyurun.
Bu paket kendisine. Biraz ağır ama isterseniz şöyle bırakayım.
Tabii, şöyle koyabilirsiniz.
Bir imzanızı alacağım.
Tabii.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Anne bu ne?
Bilmem. Babanın arkadaşları göndermiştir hediye olarak. Hı?
Açalım mı?
Hayır, baban gelince kendi açsın. Hadi gel biz şu pastamıza bakalım, olur mu? Hadi. Pastamız da geldi. Nereye dikelim anneciğim mumları? Hih, bu sefer kesin baban geldi. Koş, al bunu içeri saklan. Koş, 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 koş. Koş anneciğim, koş. Gel bakayım sen. Hoş geldin.
Hayatım kusura bakma. Anahtarı arabada unutmuşum.
Önemli değil.
Bu ne?
Bilmem. Sana geldi.
Kim göndermiş?
Bakmadım.
Ağırmış ya.
Adliyeden arkadaşların gönderdi herhalde.
Yiğit ne yapıyorsun?
Gazozun bitmesin diye abi. Abi, büyüyünce, çok paramız olunca çok gazoz alalım.
Hı. Alırız tabii.
Söz mü?
Söz.
Beyaz gazoz, siyah gazoz. He bir de sarısından da olsun.
Sarısından da olur. Al benimkini iç.
Şuna bir açacak verir misin?
Anne, pastaya mumları ne zaman takacağız?
Anneciğim, önce yemeğimizi yiyelim, ondan sonra pastayı keselim, tamam mı? Hadi sen şimdi birazcık o oyununu oyna bakayım. Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.